Diğer kesme komutlarına girmeden sizlerle birlikte kesit almayı öğrenmemiz lazım. Kesit alma işi önemli bir komut. Bakın kesite bastığınız zaman birçok e, alt seçeneği var. Şimdi bu birçok alt seçenekten hangileri ne işe yarıyor onu öğrenmeliyiz. Kesit işi sizin detaylı çalışmanızı sağlar. Normalde dolu bir parçada kesitin hiçbir önemi yokken delikleri ve kesitleri olan parçalarda önemli. Gösterelim. Mesela geldim. Şunun hizasından şuradan bir delik açtım. Ama bu delik boydan boya değil. Kör bir delik. Misal. Arkadan çıkmıyor. Aynı şekilde geldim. Mesela çok dikkatli izleyin burasını. Bakın parçanın diyelim ki yarısında bir kanal açacağım ama bu kanal dışarıdan gözükmeyecek. Bu çok önemli. Geldim. Şöyle bir çizim yaptım. Ve sonra dedim ki pardon. Ve sonra dedim ki döndürerek kes. Şu çizgi etrafında bu profili döndürerek kes. Seçili kontürüm de bu. Bir de kanal açtım. Şimdi görmüyorsunuz. Bakın şuradan gözüküyor. Ama normalde bunların hatlarını görmüyorsunuz. Bunları görmenin yolu kesit almaktır. Parça her zaman bütünmüş gibi çalışılmaz çünkü. Kesit almaya girdiğiniz zaman kesit önden, sağdan ve üstten alınabilir. Nereden alırsanız alın. Bakın mesela şuradan kesit alıyorum ya. Bu kesitte kanal gözüküyor. Gördünüz mü? İçteki kanal. Ayrıca okey derseniz durur bu arada. Şu deki deliğim de dikine deliğim de gözüküyor. Artık dilersem çalışırken şunu daha iyi ayarlayabilirim. Mesela bakın şunun ha, profilinde hata varmış deyip gelip de bunun çizim profilini yerine ayarlayabilirsiniz. Yani biraz daha içeri alırsam aslında daha güzel gözükecekmiş deyip sonra çıktığınızda bu delik tam bunun ortasından geçer. Misal. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Dolayısıyla kesitte çalışabilmeniz çok önemli. Sizin elinizin de alışması. Çünkü kesit işi çok kolaylaştırır. Mesela e, şu delme işlemi buraya kadar inmemeliydi belki de sizin için. Mesela bu elli beşte kalmalıydı. Tam şunun altında. Bakın tam değdirdim, gördünüz mü bu sayede. Böyle böyle kesitle çalışmanın faydalarını göreceksiniz. Kesit e, gerçekte parçayı kesmez. Sadece görsel olarak ayırır. Ve üç düzlemde de çalışır. Dikkat edin, e, bulunduğum düzlemde kesiti ileri geri oynatarak M R taraması gibi Pardon. İnce dilimler alabiliyorum. İstediğim dilimleri. Gördünüz mü? Ve bunu oynatmak size kalmış. Kesit rengini değiştirebilirsiniz. Mesela kesitlerin hepsi sarı gözüksün istersiniz. Mesela. Ben çok cırtlak renkleri sevmiyorum da. Heh. Veya kesit tapası denilen şeyi kaldırırsanız parçanın içi de gözükür. Yani şu dış tarafı kaplamaz. Bakın içeriği de görürsünüz. Gördünüz mü? Aynı şekilde grafik kesiti derseniz hatlar da gelir. Kesit iki denilen bir şey var. Kesitten de kesit alabilirsiniz. De, çeyrekten çeyrek gibi. İkinci kesiti de yaratıyorum bakın. Burada da derecesine göre ayarladığınız şeyde bunun rengi ayrıdır mesela. Buna da mesela işte sarı rengini verirsiniz. Bakın iki dilimli bir kesit çıkardım. Pasta dilimi gibi. Gördünüz mü? Bunun yönünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yani kesite girdiğiniz zaman diyebilirsiniz ki ya bu buradan değil de aslında şuradan olacaktı. Tabii bu olmaz da. Şöyle olacaktı. Ama bak bu taraftan olacaktı. Bakın şunlarla çok rahat kesitlerin hangi çeyreklerde olduğunu ayarlayabiliyorsunuz. Gördünüz mü? Yön değiştiriyorum. Gibi. Gibi. Bu tamamen size kalmış tabii. Hangi çeyreği almak istiyorsanız. Ve tabii ki bunların da taradığı alanları genişletip daraltabilirsiniz. Şu şekilde. Aynı şekilde böyle. Bu kesiti mesela yatay seçerseniz bu sefer hem yatay hem de bir başka dilim almış olacaksınız gibi. Bu dikey olsun mesela. Bak hem ortadan kestim pastayı hem dikine kestim. Anlatabiliyor muyum? Kesit üzerinde çalışmak aslında bu kadar kolay. Seçili gövdeleri daha ileride size anlatacağım. Bu arada üç kesitte yaratabiliyorsunuz dilerseniz ama bu işi çok karıştırır. O yüzden hani neyi seçtiğinizi unutmayın. Mesela burada birinci düzlem, burada e, yatay düzlemi, burada da dikey olan düzlemi seçerseniz şöyle üçgen bir pasta dilimi alabilirsiniz. Hem yarıdan bölünmüş, hem dikey hem dikey bölünmüş çeyrekten. Kesit görünümü öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.